Bak deminden beri söylüyorum. Deminden beri, kaç günden beri, ne zaman da hayırlı akşam otomatik bilgi için çaresine bakın az kaldı diyorsunuz. Ne yapılacak onu demiyoruz. Ne yapmanız lazım? Gidin kendinizi aşağı atın. Yapacak bir şey yok. Ya diyoruz ki bu işin çözümü Türkiye'de. Türkiye'ye gitmeniz lazım. Hukuki çerçeve içerisinde de önlemlerinizi almanız lazım. Bu önlemleri almanız için de bir bu işi iyi bilen bir hukukçu, bir avukatla yola çıkmanız lazım. Çünkü işlemler başladıktan sonra döndüğünüz zaman işlemler devam ediyor. Sizin işte iş takibiniz lazım. üç ay sonra yine bir bazı işlemler yapılması lazım veya onların takibi lazım. Hani diyorsunuz ya koronadan dolayı gidemiyoruz. İşte o gidemeyeceğiniz için de o işlerinizi orada takip eden bir avukat, bir hukukçu lazım. Sizin bu işlemlerinizi yapacak. O yüzden Türkiye'ye gideceksiniz. Avukatınızla birlikte hukuki çerçeve içerisinde önlemlerinizi almaya çalışacaksınız. Önlemler nedir açıklayın. Ya önlemler nedir açıklayını ben nereden açıklayayım sana? Herkes farklı farklı konumlarda. Zaten Gelir İdaresi Başkanlığı demiş ki şu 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 şunları yapın demiş. Onun haricinde bir şey yok. Onun haricindekileri de yapmanız lazım. O sadece tedbirlerin bir ayağı. Yani o sadece sizi kurtarmıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Onu söylemeye çalışıyorum. Ama söylemeyeceğim ya. Yani yeter da bu soru beni böyle ne güzel şekerim iyiydi şimdi zıpladı yine yukarı. Mehtap Hanım.
Bu soruda yani şu iki tane videoyu izleyip birincisi ilk yarıdaki <clears throat> Gelir İdaresi Başkanlığı'nın açıklamaları.
Evet. Verin mi bir daha? Ne dersiniz?
Verin bence herhalde ne, ne olduğunu açıklayacak.
Ne anlamamışlar. Ben ne yapayım? Videoyu seyredin, videoyu. Bakın. Ee, sevgili yönetmenim bu e, hani ilk video var ya. Ha, onu bir hazırla. Onu bir daha verelim de seyretsinler. Allah rızası için seyredin ya, seyredin. Bir bakın ne diyor orada, ne deniyor, nasıl, ne yapılması gerekiyor, kimler için geçerli, kimler nasıl bu işten efendim neler yapması lazım. Çifte vergilendirmeyle ilgili söylüyor. Efendim kişisel verileri koruma kanunu bunu etkiler mi? Bunun üstünde mi? Yoksa bunun efendim ona etkisi var mı? Hepsini anlatıyor. Ne varsa anlatıyor. Ya bir dinleyin, bir seyredin.
Bugün,
Evet Mehtap Hanım.
bugün şu iki videoyu izleyip de hala algılamayan varsa bence tekrar tekrar izlesin. Birinci de diyor ki ben devlet olarak gayrimenkulü vermeyeceğim.
Evet.
Biz diyoruz ki evet Türkiye vermez ama alan alır. Arkasından Belçika haberi ne diyor?
Evet.
Belçika haberi de diyor ki aldılar, buldular.
Ben alırım diyor. Ben alırım diyor. Alırım ve aldı.
Yani.
Şimdi demek ki biz neyi, biz hep neyi dedik? Parayla ilgili tedbirlerinizi alın ama gayrimenkulle de ilgili tedbirlerinizi alın. iki bin on beşte Hollanda başladı.
Dedik. Evet.
O küçüktü, devam edecek, devam edecek, diğer ülkelerde alacak.
Evet.
İngiltere'yi de dahil ederek yedi ülke sayıyorum. Bu ülkelerin hepsi alacak. İngiltere, Almanya, Fransa, Hollanda, Belçika, Avusturya, e, Almanya.
Evet. Evet.
E, diğerleri alır mı? Diğerlerinde Türk yoğunluğu bu kadar çok değil. Ama hırs yapıp belki kuzey ülkeleri de alır. Ha, Amerika falan filan uğraşır mı? Daha sonra belki de uğraşmaz. Çünkü o isteseydi alırdı.
Evet. Verelim mi?
İşte tam da da e, bu iki videoyu tekrar tekrar izlesinler.
Evet. Vereyim, bir daha vereyim.
Ayrıca bir verin hadi.
Vereyim. Vereyim bir daha. Evet, ver gelsin bir daha seyredin. Seyredin efendim.
Türk vergi bildiriminde uluslararası düzeyde bir yenilik. Ülkeler arasındaki finansal hesap bilgilerinin otomatik bilgi değişimi ve uygulanması. Vergi kayıp ve kaçağı ile mücadele çalışmaları sonucunda Türkiye'nin de arasında bulunduğu çeşitli ülkeler uluslararası bir işbirliğine imza attı. Buna göre Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü G yirminin ve Avrupa Birliği'nin çalışmaları sonucunda Avrupa Birliği üyesi ülkelerin yanı sıra İsviçre, Norveç, Brezilya ve Hindistan gibi yüz otuz altı ülke tarafından vergi konularında karşılıklı idari yardımlaşma sözleşmesi imzalandı. Türkiye söz konusu bu sözleşmeyi iki bin on bir yılında imzalamış ve bu tarihten tam altı yıl sonra bu uygulamayı düzenleyen ve bugün itibariyle yüz yedi ülkenin taraf olduğu finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimine ilişkin çok taraflı yetkili makam anlaşmasını da Türkiye yirmi bir Nisan iki bin on yedi tarihinde imzalamış ve otuz bir Aralık iki bin on dokuz tarihinde onaylanmıştır. Bu anlaşmaya göre imzacı ülkeler karşılıklılık temelinde ilgili ülkelerin mukimlerine ait finansal hesap bilgilerini finansal kuruluşlardan toplayıp ayrı bir talep gerekmeksizin otomatik olarak her yıl ilgili ülkeyle paylaşacaktır. Bu anlaşma uyarınca Türkiye'de vergiye tabi olanlar tarafından diğer ülkelerle hangi finansal bilgilerin ne ölçüde paylaşılacağı, bu paylaşımı kimin, ne şekilde ve ne sıklıkla yapacağı, hangi bilgilerin ve hangi vergilendirme döneminin esas alınacağı, kimlerin bilgilerinin paylaşılacağı, paylaşılan bu bilgilerin vergi dışında hangi amaçla kullanılabileceği, bunun riski, mukim teriminin kapsamı, irdeleme ve inceleme konusu olmuştur. Bu sebeple de Gelir İdaresi Başkanlığı vergi mükelleflerinin akıllarındaki soruları açıklığa kavuşturmak için yirmi beş Ağustos iki bin yirmi tarihinde bir rehber yayınlamıştır. Buna göre öncelikle Türkiye'de otomatik bilgi değişimi için bilgileri toplamaya ve paylaşmaya yetkili makam, Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Gelir İdaresi Başkanlığı'dır. Bu şekilde ülkeler arasında vergi kayıp ve kaçağıyla mücadelede taraf ülkeler arasında kapsamlı bir işbirliği öngörülmektedir.
Mükelleflerin öncelikli endişesi böylece giderilmiş olup herhangi bir özel kuruluş veya farklı bir resmi kuruluştan bilgi akışı yapılmayacaktır. Bu aşamada önemli belirtmek gerekir ki ülkelerin paylaştığı bu bilgiler yalnızca vergisel amaçlarla kullanılacaktır. Anlaşmada mükelleflere ait vergi konusunu oluşturan finansal bilgilerin yıllık bazda otomatik olarak değişime tabi tutulması öngörülmektedir. Anlaşma uyarınca bankalar, saklama kuruluşları, sigorta şirketleri ve yatırım bankaları dahil olmak üzere çeşitli finansal kurumlar tarafından yapılacak bildirimler de yer almaktadır. Bildirimler ise hesabın tutulduğu para birimiyle yapılacaktır. Bildirim için gereken bilgi toplama aşaması ise yabancı finansal kuruluşların Türkiye'de bulunan şubeleri ile Türkiye'de kurulu finansal kuruluşlar Gelir İdaresi Başkanlığı'na bilgi göndermesiyle gerçekleşecektir. Türk finansal kuruluşlarının yurt dışı şubeleri ise bulundukları ülkenin mevzuatına tabi olup bu kuruluşlardaki müşteri bilgilerinin Gelir İdaresi Başkanlığı üzerinden diğer ülkelere otomatik bilgi değişimi kapsamında gönderilmesi söz konusu olmayacaktır. Yani Almanya'nın Münih kentinde bulunan Garanti Bankası şubesi bilgileri Alman maliyesine bildirecektir. Anlaşmayı imzalayan ancak henüz paylaşıma dahil olmadıklarından Almanya, Fransa, Hollanda, Avusturya ve Belçika hariç iki bin on dokuz yılına ilişkin bilgiler karşılıklılık sağlanan ülkelere iki bin yirmi yılında gönderilecek. Yani paylaşım iki bin on dokuz yılını kapsayacak olup bu tarihlerden önceki yıllara ilişkin otomatik bilgi değişimi yapılamayacak. Kapsamda olan ülkeler, Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından yayınlanan rehberin ek üçünde yer almakta olup, bazı ülkelerin geçici bilgi paylaşımında bulunabileceği gibi bazı ülkelerin farklı vergilendirmeleri bulunmakta ve bazı ülkelerin de vergilendirme konularında farklı politikaları bulunabilmektedir. Hatta bu ülkelerden bazıları tek taraflı bilgi vermektedir. İkinci önemli husus ise kimlerin bilgilerinin paylaşılacağıdır. Sadece gerçek kişiler değil, tüzel kişilerin de, yani vergilendirmeye tabi olan herkesin finansal bilgileri paylaşılacaktır. Burada kriter vatandaşlık değil, vergi amaçları yönünden mukimliktir. Genel olarak ilgili devletin mevzuatı gereğince ikametgah, ev, kanuni merkez, iş merkezi veya benzer yapıda diğer herhangi bir kıstas sebebiyle vergi mükellefiyeti altına giren kişi ya da kurumun o ülkede mukim olduğu kabul edilir. Bu bilgi paylaşımında tam olarak hangi bilgilerin paylaşılacağı hususu ise şu şekildedir. Türkiye'de bulunan finansal kuruluşlar, örneğin bankalar, tespit ettikleri hesaplara ilişkin bilgileri Hazine ve Maliye Bakanlığı Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirecek ve başkanlık bu bilgileri güvenli bir elektronik ağ üzerinden ilgili ülkelere gönderecek. Benzer şekilde karşılıklı olarak Türkiye'nin anlaşması bulunan ülkelerde bulunan hesaplara ilişkin bilgiler söz konusu ülkelerin vergi idareleri tarafından ülkemize gönderilecek. İki ülke arasındaki bilgi değişimi hesabın otuz bir Aralık tarihindeki durumu ile toplanan bilgilere ilişkin olarak bir sonraki yılın Eylül ayının sonuna kadar yapılabilmektedir. Kapsama giren bir ülkeye yalnızca o ülke mukimlerinin bilgisi gönderilecektir.
Bir finansal kuruluşun yurt dışına doğrudan bilgi göndermesi söz konusu değildir. Bu kapsamda mevduat, saklama ve yatırım kuruluşları ile belirli sigorta şirketleri nezdindeki mevduat hesapları, saklama hesapları, ortaklık ve borç ilişkisi menfaati, nakdi değer sigorta sözleşmeleri ve düzenli ödeme sözleşmelerine ilişkin finansal bilgiler paylaşılacaktır. Değişime tabi tutulacak bilgiler, ilgilinin adı soyadı, adresi, mukim olduğu ülke ve vergi kimlik numarası, doğum yeri ve tarihi, hesap numarası, hesap bakiyesi ya da değeri, hesaba yıl içinde ödenen faiz, temettü gibi gelirlerin ya da hesapta tutulan varlıklardan elde edilen gelirlerin toplam brüt tutarı gibi bilgilerden oluşmakta olup, gayrimenkul ve taşıt bilgileri otomatik bilgi değişimi kapsamında değildir. Hesap hareketleri detayı da bu kapsamda finansal kuruluşlardan alınmayacak ve paylaşım konusu yapılmayacaktır. Yani kira gelirleri, gayrimenkul ve taşıt bilgileri kapsama dahil değil. Otomatik bilgi değişimi karşılıklı olarak uluslararası anlaşma kapsamında yürütüldüğünden kişisel verileri koruma kanununa aykırılık teşkil etmemektedir. Ancak bu aşamada vergi mükellefi mukimler tarafından kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında verilerin yurt dışına aktarılmasına rıza gösterilmediği yönünde dilekçe vererek otomatik bilgi değişimini önlemek mümkün değildir. Çünkü her ne kadar bu yönde bir şüphe de olsa finansal hesap bilgilerinin otomatik değişimine ilişkin çok taraflı yetkili makam anlaşmasının imzalandığı, anlaşmanın sadece finansal hesapları kapsadığı ve yapılan işlemlerin mevzuata uygun olduğu iddia edilmektedir.
Evet. Ee, bir daha verdik. Mutlaka inşallah izlediler. Ee, makul ve mantıklı sorular diye istiyoruz ama makul ve mantıklı soruların haricinde ne varsa geliyor. Anlattık, videoda anlattı. dokuz dakikalık bir video. Her şeyi böyle tek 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 anlatıyor. Ee, neler yapılması gerek. Biz bunları zaten size anlatıyoruz da toparlanmış halini sizlere sunalım dedik. Yani bir toparlanmış.
Yani bir de devlet ne diyor anlayın. Devlet e, artık e, uzadı demiyor. E, veriler paylaşılacak.
Evet.
Bunu iyice anlayın diye tekrar tekrar veriliyor diye düşünüyorum, değil mi Zeki Bey?
Evet, bu biraz Mehtap Hanım'ın sesini açar mısın sevgili yönetmen? Evet.
E, yani devletin dediğini, artık verilerin kesinlikle paylaşılacağını, e, çıkar yol kalmadığını, devletin de çaresiz kaldığını e, bilesiniz diye tekrar tekrar anlatıyoruz.
Evet.
E, eğer tedbir almazsanız finansal bilgilerinizle ilgili Nisan ayı içerisinde tüm veriler toplanıp gönderilecek.
Evet.
E, ki en son Nisan ayı. Türkiye çünkü şu konuda biz bankacılık ayağı ile ilgili tedbirlerimizi ya da ayarlamalarımızı tam yapamadık. Bize bu verileri Haziran ayında toplarız, Temmuz ayında toplarız gibi bir e, adım atmadı.
Evet.
Keşke bu konuda bir adım atsa idi. Çok çok iyi olurdu.
<clears throat> Dolayısıyla e, verilerin toplanması için çok az, yani tedbir alabilmeleri için aslında çok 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 az süre kaldı. Artık ister gelsinler ister gelmesinler, e, gerçekten sesim kısıldı benim. Ciddi anlamda sesim kısıldı. E, konuşa konuşa konuşa, telefonda konuşa konuşa.
Evet.
E, dolayısıyla hani biz e, hem kanal olarak hem Zeki Şahin ve Mehtap Biçer olarak üstümüze düşeni fazlasıyla yerine getirdik diye düşünüyorum.
Evet. İnanıyorum.
Ama tekrar, tekrar etmek istiyorum. E, finansal verileriniz kesinlikle paylaşılacak. Ne yazık ki e, elli üç ülkeyle ilgili iki bin on dokuz verileri paylaşılacak ve bir çaresi yok gibi gözüküyor.
Evet.
Türkiye bir çözüm çare bulamadı. E, ne yazık ki bizim oturmadığımız o masada bizi gri listeye aldılar. E, dolayısıyla biz bunu Türkiye olarak sündürme, uzatma, hadi öteleme gibi bir şansımız da bulunmuyor. Demek ki ne yapacaksak şu önümüzde kalan kısa süre içerisinde yapacağız. Türkiye büyük bir ihtimalle yirmi dokuz Mayıs'ta yine bir taahhütte bulunacak. Biz şu tarihe kadar bunu vereceğiz, bu tarihe kadar bunu vereceğiz diyeceğiz ama
Zorunda. Öyle demek zorunda.
evet, e, orada belki Türklerin çok yoğun yaşadığı şu beş ülkeyle ilgili bir süre almaya çalışacaktır. Ama alabilir ama alamaz, bunu bilmiyorum.
Ama bu sene içerisine ee, alacak yine zamanı alırsa yani.
E, en fazla, en fazla ama o sene için alması artık çok bir şey değiştirmeyecek.
Evet, evet.
elli üç ülkeyle ilgili veriler de gidecek gibi gözüküyor. Çare bulunur mu bulunmaz mı bilemiyorum. Ama bu veriler gider de öğrenilirse vatandaşın başına neler gelir? Ee, hiç yorum yapmaya gerek yok. Biraz önceki haberde Belçika'da vatandaşın başına ne geldiyse orada da o gelecek.
Onu onu birazdan onu da vereceğim zaten.
Ee,
O haberi de tekrar vereceğim.
yardım alanlara işte sen sana şu kadar yardım verdik, sen getir bunu ver diyecek.
Evet. Evet.
Ee, şirketi olanlara ha sen bu parayı nereden buldun? Ben senin bu bende kurulu şirketine bir bakayım, benden vergimi kaçırdın diye ciddi inceleme, araştırma yapacak. Ee, diğer parası olanlara bu para nereden çıktı, bana kaynağını göster, bu kara para mı diyecek. Yani nereden çıktı? Sen bunu eğer e, işte bana bildirmediysen, vergisini ödemediysen bu paranın kaynağı ne? Senin aylığın bu kadardı, bu kadar para nereden birikti diye soracak.
Evet.
Öyle de böyle de vatandaşın başı ağrıyacak.
Aynen öyle. Ee, Türkiye,
Ama hızlı alamadıklarını da görüyoruz. Gayrimenkullerle de ilgilenmeye başlamışlar.
evet, bir telefon var, alayım mı?
Tamam.
Alo.
Ha, iyi günler.
İyi günler efendim, buyurun.
Benim bir sorum var. Biz ayın yirmi dokuzunda gelmeyi düşünüyoruz. Ben bugün Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bir yazısını okudum.
Türkiye. Hmm.
Nüfusta yapılacak işlemin en az, en az üç aylık olması gerekiyormuş. Şimdi yapılacak bir şey Nisan sonuna fayda eder mi?
Hmm.
Ya.
Şimdi bakın öyle bir soru soruyorsunuz ki ben size bir tek şey soruyorum. Belçika'daki haberi izlediniz mi?
Evet.
Yani buradan ben size anlatayım. O şöyle değil aslında böyle, böyle değil şöyle diye. Bu sefer de Almanya, Belçika, İtalya, Fransa bizim bu açıklamamızdan yararlansın.
Onlar da önemli.
Bu konuda inceleme yapsın diye yol göstermiş oluruz.
Ha şu var. Ha şu var o zaman.
Yani
O zaman şu var. Ben de şunu ekleyeyim. E, ben de şunu söyleyeyim.
olarak
E, o zaman şu var. Bilgi İdaresi Başkanlığı'ndan siz cevap almışsanız çok şanslısınız bu konuda.
Hayır, ben internette okudum, yazı olarak okudum.
Ha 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 yazı olarak okudunuz. Şu var efendim.
Evet.
Eğer bu üç aylık süre, bakın siz kendiniz söylüyorsunuz. Eğer bu üç ay önceden yapılmıyorsa o zaman yandınız zaten. Yandınız. Yani bu bilgiler paylaşılacak. Biz bunu dört seneden beri anlatıyoruz. Dört seneden beri. Madem öyle oraya gelelim. O zaman yandınız demektir. Yani o adres değişikliğini üç ay önceden yapı- yapıyorsanız ki yapmayanlar hani diyelim ki hadi öyle velev ki öyle olsun. O zaman yandı herkes. Bitti, tükendi.
ya Zeki Bey o üç ay yanlış anlaşılmış.
Ya.
İzleyicimiz
Ya ben o ben
Yanlış.
yani
hayır ben onu söylüyorum. Velev ki diyorum. Velev ki öyle olmuş olsun.
Evet. Bir şey daha sorabilir miyim?
yani o üç ay yanlış anlaşılmış.
Evet.
Bir sorum daha var.
Buyurun efendim.
Onu yaptığımız zaman burada sağlık sigortasından bir zarar görür müyüz? Onu çok duyduk. Sağlık sigortasının haberi olursa çıkartır diye.
Yanlış biliyorsunuz. O da yanlış.
Yanlış efendim, yanlış. altı ay bir günden fazla Türkiye'de kalırsanız eğer burada...
Sadece doğru yanlış diye gidelim.
Ben seni...
Altı ay bir güne de gerek yok.
Evet.
O yanlış.
Evet.
Yani o eğer birileri bunu böyle anlatıyorsa yanlış söylüyor.
Yok yok şey, ben normalini söylüyorum. Normal, normal. Bu işte alakasız olanını söylüyorum. altı ay bir günde yani ikametiniz devamlı Türkiye'deyse, burada da ikametiniz varsa bu otomatik bilgi paylaşımı kapsamıyla alakası olmayan bir mevzu. O sa- sağlık sigortasıyla olan bir mevzu. Zaten onlar da karşınıza gelecek. Hani ben Türkiye'de yaşıyorum artık burada değilim ama ameldum burada, bütün işlemlerim burada ama Türkiye'de yaşıyorum. Nasıl oluyor bu iş? Mümkün değil. O için bir de altyapısının olması lazım ki bu işlerden kurtulabilirsiniz. Hani söylüyorum ya, keramet ehli değiliz, evliya değiliz. Aynı anda iki yerde birden yaşamamız mümkün değil.
İşte ben de o yüzden düşündüm. Öyle bir işlem yaparsak burada ne oluruz?
Yani ne işlem yapacağınızı bilmiyorum ama
Evet.
O nüfustaki işlemi, nüfustaki
e, sağlık
Sırf, sırf
işlemi.
sigortasıyla ilgili hanımefendi sorunuzu an
nüfustaki işlem, bakın nüfusta yapılan o işlem, bir dakika, bir dakika Mehmet Hanım. Nüfusta yapılan o işlem eğer sizi kurtarmış olsaydı, vatandaşlarımızı kurtarmış olsaydı devletimiz bu bilgileri, paylaşımı vermemek için benim işte daha tamamlamadım, zaman kazanmak için çaba sarf etmezdi. Derdi ki vatandaşa gelin direkt onları yapın, tamam mı, hiçbir sıkıntı yok, eyvallah biz de bilgileri paylaşacağız, nasıl olsa siz yoksunuz derdi. Efendim devlet bunu Hükümetimiz, devletimiz ötelemeye, ertelemeye çalışıyor. Zaman kazanmaya çalışıyor. Lütfen böyle anlayın durumu. Yani o size kim ne söylediyse sadece oradan adres değişikliği sizin bu işleri efendim önlem almanıza, hukuki anlamda önlem almanızı efendim sağlamıyor. Onu anlatmaya çalışıyor.
Şöyle söyleyeyim. Her iki bilgi de yanlış. Gelir İdaresi'nden okuduğunuzu düşündüğünüz şeyi yanlış değerlendirmişsiniz.
Evet.
O üç ay sizin anladığınız şekliyle değil.
Evet.
İkincisi, nereden ne duyduğunuz bilmiyorum ama sağlık sigortasıyla ilgili e, yaşadığınız ülke açısından hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Bunu da söyleyeyim. Ama <clears throat> bir takım tedbirler almak kaydıyla. Hani orada nereden duydunuz?
Anladınız mı efendim?
Anladım, teşekkür ederim.
Birileri Birileri büyük bir ihtimalle bir yerlerden e, yayın, bir internet e, yayınından falan duymuş olabilirsiniz.
Evet.
Sosyal medyadan. Bu e, birazcık ya eksik bilgiyle ya da kötü niyetle söylenmiş cümlelerde bir sorun yaşamazsınız sağlık sigortası ile ilgili.
Evet, çok var.
Evet. Bir de bir sene sonra oturmam doluyor burada.
Kötü, kötü niyetle Evet.
Oturma ikametim doluyor. O onun
Şimdi o kadar çok şey sordunuz ki
Pasaportunuzun süresi mi doluyor? Bir dakika.
hayır. Hem pasaportum hem yabancılar polisten oturmam doluyor.
Ne zamana ne zamana bitiyor?
iki bin yirmi iki Aralık'ta.
Daha var efendim iki bin yirmi ikiye.
çok var.
Çok var.
Birçok çözümü var onun da. Çok var, birçok çözümü var.
Hayır, iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi iki Aralık Aralık.
Yani belki başka yerde çık.
Mehtap Hanım, iki bin yirmi iki Aralık yani yirmi üç.
Evet evet Zeki Bey, e, vatandaşa şunu daha erken olana da çok var.
Evet.
E, aklınıza gelen konuyla ilgili kaygı yaşamanıza gerek yok.
Evet.
Dikkat ederseniz çok e, açık cümleler kurmadan da cevap vermeye çalışıyorum. Hem Türkiye'den halledilebilecek bir mesele o, hem yaşadığınız ülkeden halledilebilecek bir mesele ki iki bin yirmi ikiye kadar da zaten e, bir haliyle o çözülür.
Evet. Sonuna iki bin yirmi ikinin sonuna.
Evet, evet çözülür. Sıkıntı olmaz. Ee, yani birileri artık oturum alamazsınız, şu olur, bu olur diyorsa bu sıkıntı değil. Ya ben şunu düşünüyorum. Bu işlerin yurt dışından oturduğunuz yerden çözüleceğini iddia edenler tarafından çıkarılmış şehir, şehir efsaneleri olduğunu söyleyebilirim. Yani şu söylediğiniz
Çoğu kalktı ortadan, çoğu kalktı.
Yani şansımız var mı bir hafta sonra gelmiş olsak?
üç şeyde
Var efendim, var.
evet, e, kesinlikle var, gelin.
Bu, bu Nisan, Nisan'ın Nisan'ın sonuna kadar, yani Nisan ne zaman, Nisan'ın sonuna mı, sonuna kadar mı Mehtap Hanım?
Evet, Nisan'ın yirmi beşi yirmisi diyelim, sonu demeyelim.
Yani o, o civara kadar yaptıranlar, önlemlerini alanlar kendilerini efendim en azından e, böyle e, hukuki çerçeve içerisinde e, bir sağlama almış olabilirler.
Teşekkür ederim.
Ama bu yüzde yüz sizi koruyacak, yüzde yüz bu işten faydalanacaksınız manası taşımıyor. Yani mutlaka hukuk çerçevesi içerisinde önlemleriniz alınacak.
Yani dikkatli olmak lazım.
Aynen, dikkatli olmak lazım. Bir de yaptığınız işlemleri kimseyle paylaşmayın.
Teşekkür ediyorum.
Evet, ülkeler araştırıyor ama e, ihbar da çok.
Evet, ihbar da çok.
Teşekkürler.
Sevenleriniz de çok, sevmeyenleriniz de çok.
Sağ olun.
Yani sizin akrabalarınız, herkes, evet, e, haset edenler çok.
Çok teşekkür ediyorum.
Aa, bunlar arabalara, iyi arabalara biniyorlar. Türkiye'de malları, mülkleri var, apartmanları, daireleri var. Şikayet edelim gitsin. Bize hava attılar yıllarca diyenler var. Hatta yardım ettiğiniz, efendim borç para verdiğiniz, düğün yapmak için elinden tuttuğunuz o insanlar, akrabalarınız, dostlarınız çoğu yani bu işte sizi şikayet edebilirler. Bu kadar da söyleyeyim ben.
Teşekkür ediyorum. İyi günler.
Evet. Sağ olun efendim size de. Ee, Belçika haberini de vereyim. Ondan sonra zaten fazla bir zamanımız kalmayacak. İster misin Mehtap Hanım?
Bence Belçika haberini bir daha verelim de hatta pazar günü, pazar günü de verelim.
Var mı? Oğuzhan hazır mı? Ha, Oğuzhan hazır.
Hani şaka yap, yapılmadığını bir anlasınlar istiyorum.
Evet.
Gayri, gelmişken gayrimenkule ilişkin tedbirlerini hep almalarını söyledim ben.
Evet.
Ee, hatta ben beş yıldır boşanmaya gelene bile yaptırıyorum. Bırakın bu nedenle geleni.
Evet.
Tedbirli olun diyorum.
Evet. Hala Türkiye erteleyebilir. İsviçre erteledi. Nasıl yapabilir? Anlatıyorum, söylüyorum. Türkiye, ben demiyorum Türkiye erteleyemez diye ben söylemiyorum. Türkiye'nin kendisi söylüyor. Bizi gri listeye aldılar. Ve Mayıs'a kadar da biz kara listeye girmemek için bir bununla ilgili cevap vermek zorundayız. Türkiye kara listeye girme lüksü olan bir ülke değil. seksen üç milyonluk bir ülke yedi milyonluk seni bir kalemde silebilir. Türkiye menfaatleri, ülke menfaatleri her şeyin önünde. Devletin menfaatleri her şeyin önünde. Kusura bakmayın, bunu da anlayın. Bu zamana kadar ötelemek istediler. Zaman kazanmak istediler ama siz yapmadınız. Niye? Herkesin sözüne inandınız. Aman sonra giderim, sonra giderim, yazın giderim. Efendim yok yalan, vermez Türkiye, efendim paylaşmaz Türkiye, reis pay yirmi üçe kadar, iki bin yirmi üçe kadar seçimlere kadar paylaş. Yok öyle tanımıyor. Avrupa Birliği aldı bu kararı. Avrupa Birliği ülkeleri komisyonu aldı bu kararı. Yani verecek, vermek zorunda. Anlayın artık. Ya hazır mı? Ver.
Belçika'nın Lier kentinde yurt dışında taşınmazı olduğu tespit edilen yirmi beş aile kaldıkları sosyal konutları terk etmek zorunda kalacak. Belediye, Türkiye, Fas, Gürcistan ve Polonya kökenli ailelere Eylül ayına kadar taşınmak için süre tanırken, Nisan ayından itibaren kira indirimi almadan tam kira ödemeleri gerektiğini açıkladı. Ayrıca kiracıların bu dönemde elde ettikleri sosyal konut yardımlarını da iade etmeleri istendi. Belçika yasalarına göre dar gelirli aileler düşük ücretli sosyal konutları kiralayabiliyor. Ancak yurt dışında bile olsa mal varlığı olanlar bu haktan yararlanamıyor.
Ağustos ayında Lier Belediyesi bin yüz otuz beş sosyal konut kiracısına yurt dışında mülk sahibi olmanın yasak olduğunu ve bir soruşturma yürütüleceğini hatırlatan bir mektup gönderdi. Ancak kimseden dönüş almadı. Daha sonra yapılan araştırmalarda en az yirmi beş ailenin yurt dışında evlerinin olduğu ortaya çıktı. Sosyal konutlarını terk etmek zorunda kalan ailelerin ayrıca burada kaldıkları süre için elde ettikleri yardımları iade etmeleri istendi. Bazı ailelerin otuz beş bin euroya kadar yardım parasını iade etmesi gerekiyor. Lier Sosyal Konut Derneği Müdürü aldıkları kararı savunarak bu sosyal kiracılar kuralları ihlal ediyor. Sosyal konut kiralayanların gayrimenkul sahibi olmasına izin verilemez. Ne ülkemizde ne de yurt dışında. Bu Flaman mevzuatında açıkça belirtilmiştir açıklamasını yaptı.
Evet, durum bundan ibaret. Mehtap Hanım bir, e, bir toparlayın, ondan sonra da elveda diyelim.
Şimdi otomatik bilgi paylaşımı çerçevesinde mutlaka acilen gelip Türkiye'de bir tedbir alma ihtimalleri ve şansları hala mevcut.
Evet.
Biz hep şunu söylüyoruz, yani bunu ben beş yıldır söylüyorum. E, gayrimenkule ilişkin bilgiler otomatik bilgi paylaşımı çerçevesinde verilmeyecek ama yaşadığınız ülkeler bunun peşindeler.
Evet.
Ve e, yazık ki bir takım e, şirketler aracılığıyla Türkiye'den de bağlantı kurarak gayri hukuki yollardan hukuka aykırı olarak sizin gayrimenkul bilgilerinize de erişiyorlar.
Hı hı.
Bu nedenle biz her gelene de şunu söylüyoruz. Türkiye vermeyecek ama öğrenme ihtimalleri var. Araştırarak öğrenirler biraz veya sizin finansal verilerinizden ortaya çıkabilir. Gelmişken gayrimenkulleriniz ile ilgili tedbirleri de mutlaka almalısınız. Otomatik bilgi paylaşımlarına ilişkin e, yasa gerçekten hem yaşadığınız ülke mevzuatı hem de Türkiye'deki hukuki durum göz önünde bulundurularak bir hukuki konu geldiğinizde bu konuda bir hukuki yardım almanız sizin lehinize olacak. İşler gittikçe karmaşıklaşıyor. Ee, yani bir şekliyle yaşadığınız ülkeler sizin emekliliğinizden oradaki para, işte Türkiye'deki mal varlığınıza kadar araştırıyorlar. Daha sonra da bu parayı nereden buldunuz diyecekler. Şimdi evet yardım aldınız dediler ama e, Türkiye'de eviniz vardı, siz sosyal yardım alıyordunuz, nereden buldunuz diyecekler. Belki çocuklara verdikleri eğitim paralarını bile sizden talep edebilecekler. Yani artık kestiremiyorum bunun önünü. Hani beklemediğimiz yerlerden beklemediğimiz şeyler çıkıyor. Ama e, artık hani yurt dışı kimyasını bildiğimiz için öngörebiliyoruz.
Hı hı.
Lütfen tedbirlerinizi sağlıklı alın. E, önümüzdeki süreçte yani Belçika'ya geldi benim başıma gelmez, Hollanda'ya geldi benim başıma gelmez diye değerlendirmemek lazım. Siz tedbirinizi alın da e, yaşadığınız ülke bunu araştırmazsa araştırmasın, hiç olmazsa kendinizi garantide hissedin. Ama gerçekten otomatik bilgi paylaşımı için süre çok daraldı.
Evet.
Yurt dışından yapabileceğiniz, özellikle finansal kayıtlarınızla ilgili, yurt dışından yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
Bugünkü yayın benim için şöyle iyi oldu. Durmadan işte Gelir İdaresi Başkanlığı'nın veya işte Belçika'daki olanların bir emsal teşkil edip sizin başınıza gelmeden tedbir almanız açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Ha.
Bir an önce harekete geçme zamanı diye söylüyorum.
Peki efendim, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kar yağmaya devam ediyor herhalde.
Çok güzel bir kar yağıyor gerçekten.
Ha, biz biz öyle çok güzel kar yağan bir kar göremedik.
Sanki Aralık
Bir ara gördük o kadar. Neyse, şanslısınız bu konuda Mehtap Hanım. İnşallah biz de görürüz bir zamanı gelince.
Evet evet.
Evet, teşekkür ediyorum Ankara'ya. Buradan selamlar.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ olun.
Meltem'in nasıl, Meltem'in şeyi ses getirdi mi?
Ee, evet evet güzel oldu. Meltem'in şimdi ön kabulleri de geliyor. Ee, işte İngiltere'den geldi, Amerika'dan geldi.
İyi iyi.
Bekliyoruz diğerlerini de.
İyi maşallah. Selam olsun Meltem'e de o zaman, Ramazan Bey'e de.
Teşekkür, teşekkürler.
Efendim Ankara'ya kucak dolusu sevgi, saygı ve selamlar.
Sağ olun.
Haftaya pazar günü, yani bu hafta sonu pazar günü tekrar. Pazar günü olur mu bilmiyorum. Pazar günü olmayabilir Mehtap Hanım. Onu da söyleyeyim. Duruma göre duruma göre konuşuruz.
Programı veririz.
Ee, iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.